Selam canlar. <laughs> Bir süredir selam bebişlerim diye girmiyorum biliyorsunuz videoya. Bunun sebebi nedir? Sevgili annemin bir takım <laughs> aile üyelerime bu hesabımı göndermesiyle, videolarımı göndermesiyle başladı her şey. <laughs> Çok sevgili dayılarım bu videoları izlediği için selam bebişlerim <laughs> diyerek başlayamıyorum. Bunu bir belirtmek istiyorum. <laughs> Çok garip geliyor bana. Dedim ki tamam, takip edin beni ama ne olur videoları izlemeyin çünkü rahat konuşamam dedim. <laughs> Onlara teşekkür ediyorum buradan. Onlara da selam. Evet, şimdi bugünkü konumuz aklımdaki kişiyle bağımız koptu mu? Buna bakacağız bugün. Yine deste seç yapsak mı diye düşünüyorum. Mumlar bana bakıp duruyor. Ya ben deste seç yapmak istiyorum. Çünkü biraz daha size hitap edecek olanı bulabilirsiniz en azından. Genel açılım bile olsa. Hangi renkleri seçsem? Şurada bir turuncu bana göz kırptı. Turuncuyu seçiyorum. Bu ilk deste. Kırmızıyı seçiyorum. Bir de maviyi seçiyorum. Oh, yine çok destemiz oldu. Evet, 3 deste olacak canlarım. Turuncu, kırmızı ve mavi. Desteleri mumların renginden de seçebilirsiniz. Ama desteleri hazırladıktan sonra da seçebilirsiniz. Ben şu perdemizi biraz çekip geleyim. Ankara'nın havası öngörülemez bir şekilde değişiyor. O yüzden ayak uydurmak çok zor. Bir kar yağıyor, bir güneş açıyor. Hala da güneş gelmeye devam ediyor. Hayırlısı olsun diyelim. Birinci destemi ben başlıyorum. Aklımdaki kişiyle bağımız koptu mu? Enerji kartlarımızdan da alacağım birer tane. En son. Bu kart karma durumlarını seven arkadaşların olduğunu gördüm. Bir videonun altında yorum yaptılar. <laughs> Onları izliyorlar. Yani izleyenler varmış buraları. O yüzden ben de karmaya devam ediyorum. Evet. İlk destemiz tamam gibi duruyor şimdilik. Bir de enerji kartı alacağız buraya. Bakalım bağınız kopmuş mu? Geldi. Evet, ilk destemizi oluşturduk. Şöyle yapalım. Uhu, yani nurlar inecek yüzümüze, az kaldı. <laughs> Ne kadar perdeleri çeksem de bu şey olmuyor yani. Geçmiyor. Olmuyor, bitmiyor. Kalbim. <laughs> Aklıma geldi. Saçma bir şey. Ay, ikinci destemizi seçelim. 3 kart mı aldık oraya? Evet, 3 kart almışız. Yani işte böyle canlar. Buraları izliyorsanız arada güldüreyim sizi bari.
Bir ara da şey vardı. Hani o niye açılım yaparken gülüyorsun ya? Arkadaş gülüyorum yani, gülmeyin mi? Nedir? Ne istiyorsun? Anlamadım ki. Ağlayarak mı açılım yapayım burada? <laughs> Gülmeyin mi? Çok gülüyorsun, hiçbir şey anlamıyoruz. O zaman bay yani. Benim öyle bir lafım var. O zaman bay. Yapacak bir şey yok. Evet, bu destemize bir de enerji kartı seçelim. Destelerimizi düzeltelim. Bu desteler böyle düzgün durmayınca ben hiç mutlu olmuyorum gerçekten. Üçüncü mavi ve son destemizi de seçelim bakalım. Ay. İki tane düşmüş, alalım madem. Bu melek destesiyle gerçekten bir sorunum var. Yani bir türlü şey olmuyoruz. Tutamıyorum elimde. Çok büyükler ama çok da güzeller. Asla vazgeçemiyorum. Buradan 3 tane çıktı. Üçüncü destenin şansına. Yapacak bir şey yok. Üçünü de kabul ettim ben. Bunlardan da 2 tane alıyoruz. Bu desteği de bayılarak kullanıyorum. Canım arkadaşım hediye olarak göndermişti. İkbalciğim, öpüyorum seni tatlım. Aa, 2 tane, 3 tane mi ne geldi ya? Yine enerji de çok geldi. Yani geldi, aldım ben de. Düz mü koymuşuz bakalım. Evet, düzmüş. Mavi deste biraz bereketli bir deste oldu. Bunu söyleyebilirim. Şöyle destelerimizi geriye atalım. Hala destenizi seçmediyseniz evet, şu andan itibaren seçebilirsiniz canlarım. Evet, turuncu ilk destemizden başlıyoruz. Turuncu mumumuzdan. Aklındaki kişiyle bağınız koptu mu? Bakalım. Evet. Enerjisine bakalım. Bu kişinin enerjisi yeni olasılıklar, belki yeni insanlar, yeni iş, yeni bir düzen, yeni bir şeyler arayışında. Yani şunu söyleyebilirim. Bağ kopmuş mu? Kopmuş gibi durmuyor. Yani aranızdaki bağ kopmamış ama koparmak da istiyor. Ya da siz de istiyorsunuz. Artık bir aklımdan kalbimden çıksın. Artık başka insanlar hayatıma girsin. Başka insanlarla konuşayım, görüşeyim diye istiyor olabilirsiniz. İki taraflı da alabiliriz bunu.
Evet, buraya baktığımız zaman belki de sizden uzak bir şehre gitmiş olabilir. Belki uzak mesafe var aranızda. Belki siz ondan uzaklaştınız, başka bir yere gittiniz. Evet, aynı zamanda bu kişinin <laughs> Koç burcu olma olasılığı yüksek ya da ateş grubundan biri olma olasılığı yüksek. Birazcık ben merkezci bir insan. Yani bağınız kopmasa bile bağınız kopmuş gibi gösterir bu insan. Yani içinde ne kadar fırtınalar olursa olsun hiçbir şey göstermez dışarıya. Hepsini içinde yaşar arkadaş. Bu insan böyle. Ama siz de istiyorsunuz ki eğer bağımız kopmadıysa bana artık bir somut bir adım atsın. Bunu göstersin. Aramızdaki bağ kopmadıysa. Burada kopmuş gibi durmuyor ama her an kopmaya hazır bir şekilde duruyor diyebilirim. Evet, yani görünürde kopmuş bir bitiş, bir ayrılık var burada söz konusu. Belki bir uzaklaşma, şehir mesafesi girmesi araya, belki başka bir yere gitti, belki siz başka uzak bir diyara <laughs> gitmiş olabilirsiniz. Evet. Biraz daha yalnız kalmaya ihtiyacınız olduğunu görüyoruz buradan. Yalnızken aslında daha mutlu olacağınızı fark edebilirsiniz bu insanla birlikte olduğunuzdan daha fazla. Ve evet, yani somut bir adımda geliyor. Toprak uşağı çıkmış. Güzel. Toprak uşağı somut bir adımı gösterir. Yani bu kişinin size bir mesaj atacağını, sizin yanınıza geleceğini, belki farklı şehirlerdeyseniz sizin yanınıza gelme olasılığının olduğunu gösteriyor. Belki bir söz verdi. O sözü tutmaya çalışıyor. Şu anda ayrı olsanız bile size verdiği sözlerin farkında ve hala o sözleri tutmak istiyor bu kişi. Burada bağ kopmamış ya. Bence kutlama, yani bunun üzerine de kutlama gelecek. Çok güzel. Belki bu yeni ay, geçtiğimiz yeni ayda size bir söz verdiyse ya da aranızda bir konuşma geçtiyse bu da olabilir. Ama güzel bir haber ve sevineceğiniz, mutlu olacağınız, arkadaşlarınızla paylaşabileceğiniz güzel bir haber gelebilir onda. Zaman olarak zamanımız yok. Zaman verilmedi burada. Ama canlar, sizin bağınızın koptuğunu görmüyorum, düşünmüyorum. Evet, bu kişi birazcık dediğim gibi ben merkezci bir insan. Biraz daha ben, ben, ben. Belki egoları konuştu hayatta ve aranızdaki ilişkide ama şu anda bağ kopmamış. Kesinlikle bağın koptuğunu görmüyorum. Ne kadar uzak da olsanız, ne kadar bir arada olmasanız da bu bağ kopmamış. Birazcık yalnız kalmanız gereken bir süreçtesiniz. Belki birazcık ayrı kalmak gerçekten size iyi gelecektir. Evet, söylediğim gibi size verdiği bir söz varsa bunu kesinlikle tutacak. O da farkında, biliyor yani bu verdiği sözün büyüklüğünü ya da büyük bile olmasa bu sözü tutması gerektiğini biliyor. Belki de tamam şu an görüşmeyelim bir süre ama bir ara verelim demiş olabilir. Ara verdiği zaman <laughs> belki de başka insanlara ya da başka yollara girmiş olabilir ama kesinlikle geri döneceği nokta burası yine aynı şekilde. Evet, bağınız kopmamış canlar. Mutlu olabiliriz. Güzel. Şu vaat kartımız en üstte kalacak şekilde toplayayım. Çünkü çok hoşuma gitti o. Güzeldi yani. Bağınız kopmamış canlar.
Evet. İkinci destemize geçelim. Kırmızı deste. Kırmızı mum ve ikinci deste. Sizin bağınız kopmuş mu? <laughs> Sizce kopmuş mu yani? Bu bağ kopacak gibi görünmüyor. Evet. Hava dörtlüsü, hava onlusu. Aşk. Ya bu bağ kesinlikle kopmamış <laughs> diyebilirim. Baştan bunu söyleyeyim. Zaten ilk karttan anladık. Bu bağ sizin isteğinizle kopabilecek bir bağ değil. Bu kaderinizde olan bir bağ canlar. Bu kişi sizin kaderinizde. Kader sizi birleştirmiş. Burada onlu bir zamandan bahsediyor. Bunu anlatacağım. İlk önce enerji kartımıza bakalım. Enerji kartı kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Evet, yani burada da o kadar güzel aktarılmış ki ikisini yan yana koyduğumuzda mükemmel uyumu görebiliyoruz. Evet. Kırmızı desteler genelde güzel çıkıyor gibi geliyor bana. Çünkü aşkın ve tutkunun <laughs> rengi kırmızı. Ben çok severim kırmızıyı. Evet, yani aranızda şu anda bir bağın kopması durumu söz konusu değil. Yani ruhsal olarak bu bağ kesinlikle kopmamış, bu bir. İkincisi, zaten güzel bir ilişkiniz vardı. Belki de birazcık para konusunda ya da aşkını, sevgisini, şefkatini, ilgisini gösterme konusunda birazcık kıt bir insan olabilir. Ya da elindekileri kaybetme korkusu çok yüksek bir insan olabilir bu karşımızdaki kişi. Evet, bir süre birazcık dinlenme, belki kendini geri çekme ama bununla birlikte geri döndüğü zaman gerçekten yine güzel gelişmeler olacağını görüyoruz. Bu kişi sizin eşiniz olabilir. Eşinizle belki de birazcık soğuk zamanlar geçiriyor olabilirsiniz canlar. Ama çok güzel. Yani eşiniz değilse de bu kişiyle belki bir evlilik, bir ciddiyet kesinlikle görünüyor. Yine şu iki karta baktığımızda, bu kartı çok severim. Bu arkasındaki yaşam ağacının resmedildiği karttır. Ağaç köklenme kartıdır. Yuva kurmak, bir araya gelmek, birlikte köklenmek. Çok güzel. Yani bir arada sabit kalmak. Çok güzel. Bunlar çıkmış canlar. Yani demek ki bu kişiyle alakalı sizin bir geleceğiniz var. Zaten aşk, şefkat, aranızda bir aşk bağı var, sevgi bağı var. Bu kişiyle karşılaşmanız, tanışmanız, bir araya gelmeniz kesinlikle tesadüf değil. Kader çarkımız da bunu söylüyor. Fakat şununla da alakalı olabilir kader çarkı. Şu anda karar vermesi gereken önemli bir durum olabilir bu kişinin. Bununla alakalı birazcık geri çekilip bunu düşünüp buna güzel bir bunun kararını gerçekten güzel bir şekilde vermesi gerekiyor. Çünkü bu önemli. Belki de ikinizin kaderini de değiştirecek bir karar olabilir. Belki bu kişi evli. Belki o ilişkisini bırakmak istiyor. Birazcık korkuyor. Belki çoluğu var, çocuğu var, bırakamıyor. Yani siz kendinize göre alabilirsiniz bunu. Evet, birazcık dinlenme, yenilenme zamanı var canım.
Yani evet, yine burada da aynı şekilde karar vermeden önce kendisine birazcık zaman ayırması, dinlenmesi, belki tatile çıkması biraz zor ama şu dönemde birazcık kendi içine dönmesi gerekiyor bu kişinin. O yüzden belki de birazcık uzaklaşmış olabilirsiniz birbirinizden. Evet, ama bu durumun sonu geliyor. Onlu bir zaman yine onlu kartlar biliyorsunuz bir sıkıntının, bir durumun sonuna gelindiğini gösterir. Ve hava onlusu çıkmış. Ah, evet, bir zorlu durumdasınız, bir zorlu süreçtesiniz bir arada ikiniz de. Ama bu geçecek. Ben size onlu zaman veriyorum. Onlu bir zaman daha geri dönebilir. <laughs> Neden konuşamadım? Geri dönebilir. Bizim sorunlarımız bitti artık. Ben bitirmek istiyorum bu sorunları diyebilir. Bir araya gelebilirsiniz. Güzel bir teklifle de gelebilir. Aynı zamanda evine dönebilir. Eğer bir eşinizse ve evden de uzaklaşmışsa evine de dönebilir. Burası çok güzel çıktı. Bayıldım. Hatta şu sorun da aşılacak yani bu uzaklaşmayla. Kaybetme korkusu, işte ne bileyim sevgisini, ilgisini, şefkatini gösterememe durumu da sona erebilir. Çünkü bu uzaklaşmada o kaybetme korkusu tetikleniyor bu insanın. Yani o benim hayatımda olmadığı zaman ben ne halt edeceğim düşüncesi geliyor ve ona göre hareket edeceğini de gösteriyor bize kartlarımız. Evet canlar, aldık kabul ettik, öyle de oldu. Burada da en üstte aşk kartımız dursun istiyorum. Bu destemiz de çok güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, mavi destemize geçelim. Mavi ve üçüncü destemiz. Aklındaki kişiyle bağınız koptu mu? Oo. Evet, burada biraz fazla gelmişti değil mi kartlar? Doğru. Şöyle dizelim o zaman. Enerji kartları da çok geldi burada. Bahçe ve kapı, çiçeklenen bolluk ve kırık kalp. Evet. Ben burada şöyle bir şey görüyorum. Canlar, bağımız koptu mu? Burada biraz daha uzun zaman geçmiş olabilir aradan. Yani ayrılığın arasından uzun zaman geçmiş olabilir ya da uzun zamandır size bir şekilde adım atmayan bir insanın niyet almış olabilirsiniz bu deste için. Kilitli. Yani ne yapacağını bilmiyor. Bir çıkış yolu bulamıyor bu kişi. Yani ne yapıyor, ne ediyor, böyle bir karışık enerjiler içinde. Aynı zamanda hayatına güzel şeyler çekmek istiyor ama kalbi kırık. Kötü enerjilerde, yani kötü derken düşük. Düşük modda bu insan. Biraz depresyon hali bile seziyor olabilirim. Şöyle söyleyeceğim. Burada evet, uzun zamandan beri beklediğiniz birisi varsa, hala adım gelmiyorsa, hala görüşmüyorsanız, hala konuşmuyorsanız, uzun zamandır ayrıysanız artık canlar bu kişi birisiyle evlilik yoluna giriyor olabilir. Belki de şöyle ise, yani uzun zamandır beklemiyorsanız ya da uzun zamandır ayrı değilseniz de iki ayrı insan arasında, kadın ya da erkek olabilir bu. İki ayrı kişi arasında kalmış olabilir. Hatta belki üç bile olabilir.
Bunu söyleyebilirim. Yani burada birazcık karışık enerjiler var. Burada bağın koptuğuna evet emin olabiliriz bence. Azize de çıkmış. Belki eşinizi niyetlediniz ama eşinizin başka bir insanla da ilişki yaşamak istediğini görebiliriz. Belki sizi bırakmıyor, ikinizi aynı anda idare etmek istiyor. Böyle şeyleri söylemek benim için zor olabilir ama şöyle de olabilir. Sizinle bir ilişkisi vardı bu kişinin ama belki de ailesi, özellikle annesi, evli bir insan olarak ya da çocuklu bir kadın olarak şunu söyleyebilirim buradaki Azize için. Annesi olabilir, ablası olabilir, hayatında evli olan bir kadından bir şey duymuştur, söylemiştir. Onunla alakalı sizi bırakmış olabilir. Bağı koparan durum bu da olabilir. Yani ailesinden birisi olabilir. Özellikle evli bir kadın ya da çocuklu bir kadın olabilir. Evet, yani işe yaramayan şeylerden kurtul diyor senin için Can. Kim dinliyorsa mavi desteği, bundan kurtul diyor. Yani bu kişiden sana hayır gelmez. Evet, kendine gel. Güzel enerjiler yansıt kendine ve çevrene. Çevrendeki insanları da güzel seç. Yani bu insandan kesinlikle kurtul diyor. Eğer böyle bir şey varsa, eğer burada kırık kalp de çıktı. Kırık kalp, yani buradaki kırık kalbi şey olarak alabiliriz. Kılıç üçlüsü var ya, biliyorsunuz canlar. Kalbin üzerinde 3 tane kılıç var. Yine aldatma, aldatılma, üçüncü kişiler, başka insanlar anlamına gelir. O yüzden burada böyle bir şeyler görüyoruz ve şöyle bir şey var. Arkadaşlarınızdan yardım ve destek alabilirsiniz bu konuyla alakalı. Ve bir araya gelip arkadaşlarınızla güzel zamanlar geçirebilirsiniz bu dönemi atlatabilmek için. Yani belki de haberiniz var yani hayatında başka bir insan olduğunda. Siz yine de bekliyorsunuz, acaba geri dönebilir mi bana? Ama burada hiç öyle bir şey görünmüyor canlar. O yüzden hiç moralinizi de bozmayın. Ya da hiç kendinizi üzmeyin bu konuyla alakalı. Bu kişiyi bekleme enerjisinde de kalmayın. Etrafınızı güzel bakın. Size gelen kısmetleri güzel bir şekilde değerlendirin. Arkadaşlarınızla bir olun, birlik olun. Onlardan yardım isteyin. Onlara danışın. Ne yapmam gerek? Yani aklımdan nasıl çıkaracağım? Nasıl canım sıkkın? Ne yapmalıyım? Gibi gibi. Bir arada eğleneceğinizi görüyorum. Arkadaşlarınızla bir araya gelseniz çok daha iyi olur bu dönemde. Evet canlar, açılımınız böyleydi sizin de. Aldık, kabul ettik. Öyle de oldu. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Bye bye.